Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Red Ball 1 oynayacağız arkadaşlar. Birinci seviye arkadaşlar. Bir saniye. Hemen. 35. bölüm. Olmuyor ya. Heh, tamam. Böyle gidiyoruz. Olmadı. Bir daha. Olmadı. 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 Son. Ve oldu.
Hayat işte.
Evet arkadaşlar, devam. Hayır, olmadı. Reklam izleyelim. İzledim ve canım full oldu arkadaşlar. Evet, devam edelim. Bak şunu unuttum. Ve düştüm. Boşver, o gitsin zaten, boşver. Gel oğlum, gel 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 gel. Pat. Gitmenize gerek yok zaten. Hayır yani benim üstüme doğru niye geliyorsunuz? İkisi de patladı. Olmadı ya. Allah Allah, son daha. Hayır ya. Tüh. Bir kere daha reklam. Evet arkadaşlar, yeniden başladık. Hayırdır ya, niye geliyorsunuz? Durun bir artist hareket yapacağım şimdi. 1, 2, 3. Yok, olmadı. Gerek de yoktu zaten.
Geçtik. Dur. Gel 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 gel. Stop diyerek. Ana niye gelmiyor? Hayır ya. Tüh. Sırf bir tane şey için. Boş verin. Değmez. Hayır ya. Hadi sıra bekliyoruz burada. Tamamdır. Evet. Aha. Son bir canım kaldı. Şimdi gidiyoruz arkadaşlar. Bunu da gitsin kendisi. Dur dur dur. Ha, tamam. Evet tamamdır. Gitmem gerekiyor. Bu ne oluyor? Ha. Hayır. Reklam izlemem lazım. Arkadaşlar reklam izleyemiyormuşum. Çünkü bakın burada buna bastık mı olmuyor işte. O yüzden video burada bitirmek lazım.
Kanala abone olup like atmayı unutmayın. Bay bay, görüşürüz. Ha, bu da Allah'a emanet olun. Ha, şunları unutmuştum. Kandiliniz mübarek olsun arkadaşlar. Siz bunu bir saniye bir şey bakacağım. Ben bunu şu an 3 Şubat'ta çekiyorum arkadaşlar ama siz 4 Şubat'ta göreceksiniz. Neyse arkadaşlar. Görüşürüz. Allah'a emanet olup kanala abone olup like atmayı unutmayın. Hadi bay bay.